Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi dört yılına ait tüketim harcamalarını açıkladı. Verilere göre vatandaş en çok kira ve konuta para harcadı. Hane halkı bütçesinin yüzde yirmi altı bu kaleme ayrıldı. Listenin ikinci sırasında ulaştırma, üçüncü sırasında ise gıda ve alkolsüz içecekler yer aldı. Toplam harcamalarda eğitim sadece yüzde bir virgül altı, eğlence, kültür ve sağlık ise yüzde iki virgül üç pay aldı. En düşük kalem ise yüzde sıfır virgül yedi ile finansal hizmetler oldu. Yüksek gelirli haneler ulaşıma düşük gelirlilerin iki katından fazla para harcıyor. En zengin kesim ulaştırmaya yüzde yirmi altı virgül altı, gıdaya yüzde on iki virgül sekiz pay ayırırken, en yoksul kesim gıdaya yüzde otuz dört, ulaştırmaya yüzde on virgül bir pay ayırabiliyor. Yalnız yaşayanlar konut ve kiraya yüzde otuz beş virgül iki harcarken, kalabalık aileler bu kaleme ortalama yüzde yirmi iki virgül dört ayırabiliyor. TÜİK'in dikkat çeken bir diğer verisi ise gıda israfı. Gelir arttıkça israf da artıyor. En çok çöpe giden ürün taze meyve ve sebzeler yüzde kırk virgül bir. Ardından ekmek yüzde otuz iki ve süt ve süt ürünleri yüzde on dört virgül üç geliyor.